Manisa Büyükşehir Belediyesi Fen İşleri Dairesi Başkanı Uğur Topkaya, Salihli ilçesi ziyaretinde Yılmazlar Mahallesi'nde bulunan mezarlıkta incelemelerde bulundu. Topkaya, Büyükşehir Belediyesi tarafından Yılmazlar Mezarlığı içindeki yolda yapılan kilit parke çalışması ile ilgili olarak yetkililerden bilgi aldı.
Beton kapak koyuyorlar.
Uğur Topkaya'ya ilçe ziyareti ve mezarlık incelemesinde Büyükşehir Belediyesi Salihli Muhtarlık İşleri Şube Müdürü Orçun Abalı da eşlik etti. Yılmazlar Mahallesi Muhtarlığı 1. Azası Cuma Çakıcı çalışmada emeği geçenlere teşekkür etti.
Büyükşehir Belediye Başkanımız Cengiz Ergün'den çok teşekkür ediyoruz. Sağ olsun, var olsun diyoruz. Allah razı olsun ondan, sizden. Mezarlığın şeylerinizi yaptınız, taşları, bütün yolları yardım ettiniz. Ondan çok teşekkür ederim.
Tamamdır başkanım.